Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tombiş Aleyna'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son ikinci leveli açmıştık değil mi? Evet, ikinci level açmıştık. Buraları artık bitirip biz artık bebek istiyoruz. Bir tane. Evet evet. Buraları arkadaşlar bitirdik, artık bebek değiliz. Ve ikinci leveli yani buraya geçtik arkadaşlar. En son biliyorsunuz ki buradaydık. Arkadaşlar buradan ee, öbüre geçmek için yüz kazanma mı diye öyle bir şeydi. İlk önce bunu diyeceğiz. Bu arada bayağı şişman. Baksanıza kafam bile gözükmüyor. Neyse. Buna gidelim. Evet. Ya aga be, birinci leveldik çok güzel. Öbürüne şimdi. Öbürü. Aa, gidemiyor. Oha. Şişman olduğumuz için yürüye, yürüyerek gitmemiz lazım. Oha tamam. yüz elli. Hmm, üç yüz. Yarısı olmasın. Yarısı olursa çok iyi. X, eksi yirmi beş. Eksi üç yüz. Bu. Bu. Hmm, eksi az. Lan. Ah. Eksi iki yüz kırk olsun. Bu da eksi dört yüz olsun. Artık gözüm gözükebiliyor neyse. Ah, başım gözüküyor artık. on bin. Hmm. İyiymiş. Güzel. on bin de iyi. Başka şeylere gidelim. Mesela bak şuna, şunu da biraz dikkatimi çekti. Şu biraz benim dikkatimi çekti. Bu arada biraz bunu toplayalım. Çünkü tombiş olduğumuz için bayağı lazım olacak. Ah. Oh my god. Arkadaşlar ben biraz buradan işte takılacağım. Tombiş olmaya çalışacağım. Ben de o sırada tombiş olacağım. Siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve videomu, e, be, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bunun devamı için de bu videoya bir üç like gelirse devamı gelecek. O zaman arkadaşlar ben biraz burada turlayayım, şey yapayım. Kendimi biraz şişmanlatayım. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar biraz şişmanladım. Bakın, bilin bakalım ben neredeyim? Evet buradayım ama koskoca büyük bir hamburgerin içindeyim. Neyse konumuzu dönelim yine. Gözüm gözükmeyecek kadar. Evet. Arkadaşlar bu arada bayağı ses var mı? Çok ses var sanki. Evet. Çok ses var. Hmm. Şimdi atlayalım bakalım. İnşallah şu an tamam. Aa! Trombolinmiş bu, tamam.
Bu da o trombolin bu. Ama eğlenceliymiş ha. Sevdim. sekiz yüz diyeceğiz. Zaten çünkü başka bir seçeneğimiz yok. dokuz yüz. Allah az kalsın. Nasıl? Nasıl öldüm? Aa, ben canıma bakmadım. Kesin çok, yani çok şey dönmüşüm. Nasıl öldüm? Aa, burada iki tane daha var. Şu ve şu var. Hmm, şuna mı girelim? Sonra arkadaşlar onu geçmeye çalışacağız. Ya da hatta yok ya, öyle olmasın. Bunu geçmeye çalışalım ha. Heh, kapımı taktım. Onu geçtikten sonra birine şey yapacağım. Yoksa nanay. Allah'ım inşallah yüzüncü levele gitmek için de bu videoda şey yaparız. İnşallah. Hmm, yedi yüz mü sekiz yüz mü? yedi yüz mü sekiz yüz mü? üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Hmm. Allah. dokuz yüz desek daha iyi. Buradan atla Aleyna. Atlayamıyoruz. Hile yapmak yok. Değil mi Aleyna? Değil mi? Öyle artık sen de bir Aleyna. Hile yapınca bak başımıza neler geliyor. Yok. Burada... Neden biz burada hep doğuyoruz? Bizim yerimiz burası. Burada doğmamız lazım. Bu arada hediyeler var. Şu hediyeleri de açalım. Vay, iki yüz elli ya. beş yüz ya. Aldık başımıza gidiyoruz. Bu ne? Bu şişmanlık ne? Neyse hadi bakalım gidelim. Bak vallahi kafeye çıktım ben, bunu yapmazsam ölürüm. Bu arada çark filmimiz var ücretsiz. Onu da bir döndürelim. Dön. Bakalım ne gelecek. Hadi bakalım bismillah. iki yüz elli ya. O, yani beş bin mi? Döndür. Döndüremiyoruz. Evet. Robux istiyor, tamam. Acaba kaç, kaç kazanacağız? Ben onu merak ediyorum. İnşallah güzel kazanırız. Çünkü o kadar geldik, şey yaptık yani. Hadi be. Allah param etmeyecek sanki. Öleceğiz. Sanki. Evet. iki bin olmamız lazım. iki bin olmamız lazım ki girelim. Hadi be, hadi ya. Çabuk dolsana. Bizi bekliyorlar. Tamam, olduk. Allah çok zıplama Aleyna. beş bin mi? Ben buralar için mi geldim? Bir daha arkadaş oraya girmem. beş bin için ben neden geldim o kadar? O kadar benim winlerim şeylerim gitti. Tombiş olamadım. Ben bir daha gitmem. Çok haksızlık. Çok haksızlık barındırıyor bu oyun. Bayağı hem de.
Bu ne biçimdir ya? Arkadaşlar ben biraz daha artık şey yapacağım. Çünkü yani olmaz. Biraz daha arkadaşlar şişmanlayıp sizlere bu sefer bonus şişman Aleyna'yla karşılaştıracağım arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar geri geldim yine. Tombiş oldum, bu ne? Arkadaşlar burada bir şey fark ettim. Buralarda yazıyormuş. Burada kaç? dört. Az ama arkadaşlar sizin için, siz görün diye sizin için giriyorum. yüz, eksi iki yüz. Sizin için giriyorum arkadaşlar. Yoksa girmem. Yani siz, siz olmasaydınız ben buraya girmezdim mesela. Evet. Evet. Tam burada gittikçe gidiyoruz. Bunun yolun sonu var mı? Evet var. dört bin. Yine zayıfladık. Bu arada ben bu kadar kilolu değilim. Ben vallahi düşündüğümden daha zayıf oluyorum. Yani çok, çok da zayıf değilim de işte. Tahmin edin bakalım bir on iki yaşlı bir on iki yaşlı bir kişiye. Neyse. Evet. Öbürü de bu arada üç bin kazanırmış. Ya biz o yüzünü herhalde arkadaşlar öbürkü bölümde oraya açabileceğiz. Çünkü görünüşe göre. Neyse. Arkadaşlar ben yine kas kasmaya çalışacağım. Çünkü böyle gide gide olmayacak. Bu sefer arkadaşlar bonus kasacağım. Sizin karşınıza bonus Aleyna öyle geleceğim. Yani üç bin iki binlik değil. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizin karşınıza iki bin üç bin değil on bin olarak geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık e, saçlarım da kaybolmaya başladı. Kafam da kayboldu. Ay, sizin için arkadaşlar o dörde de gidiyorum. Buna gidiyorum. Ay biz buna girmiştik değil mi? Evet. Biz buna girdik. <clears throat> Tamam. O zaman size buna girdireceğim. üç ama bir şey olmaz. Siz görün diye. Siz arkadaşlar canımsınız diye size bunu şey yapmak istedim. <clears throat> Evet. Eksi dört yüz. Bu ne ya? Hemen bitti şeyimiz. Neden sıfırlandım? Ben o kadar kastım on bin. O kadar on bin kastım. <clears throat> Sesim gitti. Korkudan sesim gitti. Neden? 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 Ben o kadar on bin kastım. on bin kastım. Ne, neden?
Ay denize başlayacağım. on bin kastım, on bin. Bak sesim gitti. Korkudan sesim gitti. on bin kastım. Kaç saatim aldı o? Ha, nasıl? Neyse arkadaşlar artık ben bir daha şu ona gireceğim. Bok gibi kazandırıyorlar. Affedersiniz ama. Gerçekten bok gibi kazandırıyor. Ben ne diyeyim? Ne diyebilirim? Arkadaşlar ben buna gireceğim. üç yüz elli. yüz elli. Eksi üç yüz. Eksi yirmi beş. Eksi üç yüz. Eksi beş yüz. Eksi iki yüz otuz dört. Hmm. Bu dersek. O. Eksi kırk. Tamam. Paramız yetti. Tamam. Gir. on binimizi alalım çıkalım. Arkadaşlar bak şunu fark ettim. Şey, şunu fark ettim ki eğer mesela bir tane oyuna giriyorsun ya, o, o, o oyuna girdiğin zaman şu oluyor. O oyuna girdiğin zaman sıfırlanıyor. Anladım. Okey. Şimdi arkadaşlar bence şu kilidi hani yüz kupa kasarsak öyle giriyoruz ya. Onu yapamayacağız. Çok belli, çok bariz. Olmazsa öbürkü videoda yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu arada ben bir tur oynadım, söyleyeyim size. Ama video çekmeyi unutmuşum. Arkadaşlar e, videomuz bence son, sonuna gelelim. <clears throat> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsanız bu video üç dakika ise devamı gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Bay bay.